Kıyamet günü diyor Allah 69. ayette, kıyamet günü azap ona kat kat artılır ve içinde aşağılanmış olarak temelli kalır. Bak, kıyamet günü azap ona kat kat artılır ve içinde aşağılanmış olarak temelli kalır. Aşağılanma.
Evet.
Ahirette küfre verilen cezalardan mühim bir yönde aşağılanmadır. Allah'ın aşağılamasıdır. Fakat tabii biz cehennem azabının ne olduğunu biz ahirette göreceğiz. Çünkü cehennemde her şeyin aynel yakin, hakkal yakin görüntüsünü alacağız. Herkes görecek.
İnşallah.
Fakat orada mesela adamlar cehennemde geziyorlar. Konuşuyorlar. Cehennem ateşi var. Hatta yüreklerin üstüne tırmanır diyor. Ama adamların konuşmalarına baktığımızda sakin bir konuşma olduğunu görüyoruz.
Evet.
Yani öyle feryatlı bir konuşma değil üslupları. Hatta birbirlerine uğraşıyorlar. Dedikodu yapıyorlar. Ya bizim bildiğimiz gibi bir cehennem değil. Yani kafamızda hani geçiyor ya bazen cehennem.
Evet.
Mesela bizim aklımıza ne geliyor?
Evet.
Kor ateş.
Evet.
Bir benzin yanarken nasıl olur? Öyle bir şey değil. Çünkü öyle bir ateşin içinde bir insan asla konuşamaz. Komaya girer.
Tabii.
Evet.
Kitlenir yani acıdan, yani felç olur.
Tabii.
Adam alevlerin içerisinde fitne çıkarıyor, konuşuyor.
Evet.
Bunu bilmiyoruz. Yani garip. Ama en çok rahatsız oldukları şey olarak şunu görüyoruz. Hep cennettekilere özeniyorlar.
Evet.
Evet.
Bu azabı sık sık görüyoruz. İşte Rabbinize söyleyin bize sizin yediklerinizden versin. İşte içtiklerinizden versin. Ve oradan sıkıldıkları anlaşılıyor. Çıkmak istiyorlar. Yani bir menfez arıyorlar. Yani çıkabilecek bir yer var mı? Hapse düşmüş insanın sıkıntısı var üstlerinde.
Evet.
Bunu görüyoruz.